Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Hep PES 2021, PES 2021 diye gitmesin. Bazen değişik videolar çekeceğim aynen. Bazen böyle başka oyunlar çekeceğim. Brawl Stars'ın ikinci videosunun gelmesini istiyorsanız bir like atın. Bir like gelsin bu videoya. Bakın bir, iki like gelsin. 2 like gelsin. Brawl Stars'ın ikinci videosu gelecek. Hadi bakalım başlayalım. Ha, karakterlerimi göstereyim. Jackie,
Let's go kick some.
Nita, Jessie,
Sorry.
The box goes boom!
Brock, El Primo,
El Primo!
Carl, Dynamike, Jin. Bakın gizemli. Gene yazıyor ya. Destek yazıyor. Hem Jin, onun ismi Jin. Bakın gizemli bu. Çok iyi bir karakter. Eskiden sevmiyordum ama artık çok iyi oynuyorum. 60 rütbe olduğuna bakmayın. Çok fazla oynayamıyorum. Çok fazla oynamıyorum onunla. O yüzden. Barley, Rosa,
Time to take care of the weeds.
Sandy, efsanevi çıkardım.
Sandstorm!
Bunu minik kutudan çıkarttım. Savaş kutularından çıkarttım. Küçük. Bedava değil. Normal bir tane kutudan çıkarttım. Küçüklerden. Shelly,
Still friends.
Poco, Colt, Frank destansı.
Sorry, noob.
Bu da güzel.
Don't mess with the bull!
Uuu. Hemen bir karakter alalım. Jack olsun. Hesaplaşma. Tek. Ben neden herkes tek oynuyor? Arkadaşlar işte. Evet, çift oynayan az bence.
Time to go to work.
Oo, 7 enerjimiz oldu bir de. 7 enerji. Allah Allah Allah. Ölüyordum arkadaşlar.
Lan öl öl öl. Öldü be. Çok az arkadaşlar. İki vuruşta. <laughs>
Get some
Benim olsun ya. Çıkış diyelim.
out of my way, jabroni!
Arkadaşlar hem beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Şu sahip olduğun ID diyor ya, o sahip olduğun ID diyor. Benim ID'm hem PC2 PC92 V9. Onu şey hem buraya yazabilirsiniz. Buraya yazıp bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz arkadaşlar. Benim şey ID'm bu. Benim ID'm şu. Şu Brock var ya, şu. Şunun üstünü tıkladığım. Onun altında bak PC2 PC92 V9 yazıyor ya. O benim ID'm. Onu aklınızda tutup arkadaşlara girip, bak şurada arkadaşlar var, ona girip buraya yazıyorsunuz ve sonra da arkadaş ekleye basıyorsunuz ama sarı olması lazım. Ve beni arkadaş isteğe gönderip arkadaş olabilirsiniz. Hemen başlayalım ikinci maça. Let's go.
Out of my way, jabroni! Holy! Holy! I'm wicked good! Dirty!
You dirty.
Veya birinci bir numara şimdi. Arkadaşlar bakın.
Let's go kick some.
Ben Jackie'yi 10 rütbe yapıp hem şunlar var ya yıldız puanları. Ondan bana bir tane verecek. 1500 olacak benim yıldız puanlarım. Yıldız puanlarım 1500 yapınca mega kutu açacağız bugün. Bugün mega kutu açacağız. Başka kutular da açabiliriz arkadaşlar. Belki.
Let's go kick some.
Görevlerim var. Hem. Aynen bu videoya 2 like gelsin. Görevlerimi yaptım videosu gelecek.
Holy.
Ama pezevenk oğlum pezevenk. Ya.
And all.
Pezevenk ya. Pezevenk oğlum pezevenk. Ya. Eksi. Bir aldık neyse. Bari eksi 8 aldık.
Time to go to work.
Daha kötü olabilirdi.
I got plenty more where that came from. Hey, watch out, Chowderhead.
Çok sabırlandım arkadaşlar. <laughs> Neden böyleyim? Selamun aleyküm adam Azrail.
Why I order?
Selamun aleyküm adam Azrail. Ya Allah Allah her yere bir şey düşüyor ya. Dynamite.
I'm wicked good.
Ya yok mu hiç kimse ya? He? Colt. Colt Reis. Gel bakayım Colt Reis.
Hey, watch out, Chowderhead.
Kalk kalk. Vurma lan beni.
Why I order?
Dur arkadaş olup kendimi öldüreceğim. Dur dur arkadaş olalım. Lan!
Why I order?
Şaka yaptım. Lan pezevenk bak. <laughs> Yes arkadaşlar, mega kutu. Mega kutu açacağız. Bakın 1500 olacak puanlarım. 1500. Dükkan diyelim hemen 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 hemen. Bunu tüm 2 like atanların şansına gelsin. Hadi bakalım. 6 6. Oh. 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 Ama aksesuar çıkacak. Bunun aksesuar çıkacak. Lan pezevenk. Aksesuarın gelmesin bak. Ya Supercell lütfen karakter, lütfen karakter Supercell. Orospunun çocuğu. Neden? Abi neden ya? Neden ya? Orospunun çocuğu neden? Ya neden? Ya neden? Neden lan? Ah be. Oranlarıma bakacağım. Bak artık aksesuarların çıkması imkansız. Yes. Bir tek bunun aksesuarı çıkabilirdi. Onu da çıkarttık. Ben Eskar şey çıkıyorum. Orta parmak çıkıyor arkadaşlar. Aa! Bak orada. Şu Turtacı Barley'nin yanında bak. Şurada. Defans oyuncusu Bull ve Turtacı Barley'nin yanının ortasında. Aa, nah çıkıyor lan. Neyse arkadaşlar.
Bulldozer!
Sus lan. Sus lan. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Videoya ilk like gelsin. Brawl Stars'ın ikinci videosu gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlara da ID'nizi yazın. Arkadaşlık isteği göndereceğim. Siz de benim ID'mi yazıp arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz. Ya siz ID'nizi atın ya da siz bana arkadaşlık isteği atın. Siz bana arkadaşlık isteği atın. Yorumlara yazmaya uğraşmayın öyle. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Yorumlara bana arkadaşlık isteği atmayı unutmayın. Bay bay.